Bugün 30 Ağustos 2011 Zafer Bayramımızın 89. yıl dönümünü kutluyoruz.
Konacık beldesinde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 89. yıl dönümü coşkuyla kutlandı.
Saygı duruşu, İstiklal Marşı. Konacık Belediye
30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü tüm Türkiye'de olduğu gibi Konacık'ta da düzenlenen törenle kutlandı. Konacık Belediyesi önünde düzenlenen çelenk koyma törenine Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'la belediye meclis üyeleri, beldede bulunan siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütleri ve banka temsilcileri, ilköğretim okulları, Konacık Belediye personeli ve çok sayıda vatandaş katıldı. Konacık Belediyesi önündeki Atatürk büstüne konulan çelenklerin ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Türk ulusunun milli mücadele sürecindeki en büyük adımı olan Büyük Taarruz Zaferi'ni, yani 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 89. yıl dönümünü ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü kutlamaktan dolayı büyük bir gurur yaşadıklarını belirten Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve Yüce Ordumuzun elde ettiği bu zaferi bir kez daha gururla kutlarken, milletimizin sadece zafer değil, özgürlüğünü de kazandığı bu özel günde bize emanet edilen değerlerin öneminin bilinciyle daha güzel günlere ulaşmak için çalışıyoruz. Vatanı uğruna canlarını feda eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere istiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını ve aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz, dedi.
En büyük zaferimiz Kurtuluş Savaşı'nın en büyük zaferi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Bu da bu milletin bence en büyük mutluluğu, Yüce Türk milletinin bu bayramda. Nice bayramlara diyorum. Başta Konacık'taki vatandaşlarımız olmak üzere meclis üyelerimizin, tüm vatandaşlarımızın, esnafımızın bayramını da, Bodrum Yarımadası'nda yaşayan vatandaşlarımızın bayramını da sizler vasıtasıyla kutluyorum.